Sevgili gençler, önce kendi aramızdaki dayanışmayı, kardeşliği, muhabbeti tahkim etmemiz gerekiyor. İçeride ne kadar güçlü olursak, ne kadar birbirimize kenetlenirsek, dışarıda da o derece güçlü, o derece etkili, sağlam oluruz. Milletle bağımızı sağlam tuttuğumuz ölçüde ülkemize ve partimize yönelik operasyonları boşa çıkarabiliriz. Kibir, büyüklenme, böbürlenme, vatandaşla arasına aşılmaz duvarlar örme bize asla yakışmaz.
Hele hele bizim siyasetimizde milletle inatlaşmak, millete rağmen hareket etmek, milleti hafife almak diye bir anlayış kesinlikle söz konusu değildir. Evet. Sevgili gençler, şimdiye kadar hep milletimizle beraber yürüdük, milletimizle hareket ettik, hakkın ve halkın rızasından başka bir gaye gütmedik. Bundan sonra da milletimizin gösterdiği istikamette yürümekte kararlıyız. AK Parti kalesinde gedik açmaya yönelik gayretlerin akamete uğraması, 2023 ile ilgili siyasi mühendisliklerin çöpe atılması, Türkiye ve Türk milletiyle ilgili heveslerin kursaklarda kalması bizim işte bu ilkeler etrafında vereceğimiz mücadeleye bağlıdır. Buna hazır mıyız? Buna hazır mıyız? Ana kademesiyle, kadınlarıyla, gençleriyle buna hazır mıyız? Şunu unutmayın. Davamızda karamsarlığa, ümitsizliğe, yeise yer olmadığı gibi rehavete, gevşemeye, atalete, neme lazımcılığa da yer yoktur. Elbette eleştirilerimizi yapacak, hatalarımızı, yanlışlarımızı birbirimizin yüzüne cesaretle söylemekten çekinmeyeceğiz. Ama çalışmalarımızı yürütürken tıpkı bir duvarın tuğlaları gibi birbirimize kenetlenmeyi de bir an olsun ihmal etmeyeceğiz. Bize düşen çalışmak, çabalamak, kapısı çalınmadık hane, gönlü kazanılmadık insan bırakmayacak şekilde mücadelemizi sürdürmektir.
Gençler, şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Zira kaderin de, zaferin de tek sahibi O'dur. Mülkün sahibi, zamanın sahibi, hayatın sahibi O'dur. Ol deyince olduran O'dur. Suları büklüm büklüm vuran O'dur. Bugün burada kalplerimizi aşkla dolduran O'dur. Bizi bezmi eleste birbirimize kardeş kılan O'dur. Ruzi mahşerde bizi hesaba çekecek olan O'dur. Hepimiz Ondan geldik ve yine O'na döndürüleceğiz. Emri hak vaki olana kadar O'nun rızası için yaşayacak, O'nun rızası için çalışacak, koşacak, koşturacağız. Rabbim son nefesimize kadar ayaklarımızı, istikametimizi, niyetimizi sırat-ı müstakim üzere tutsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Erzurum İl Danışma toplantımızın partimiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Kuruluşundan bugüne teşkilatımızda görev alan tüm kardeşlerimize gayretleri, emekleri, sadakatleri için tekrar şükranlarımı sunuyorum. Mevla yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyor. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve zat devletlerini bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere AK Parti Erzurum İl Başkanımız Sayın Mehmet Emin Öz'ü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, hediye edilen Duha Suresi 11. ayettir efendim.
Evet, İl Danışma Meclisimiz burada sona ermiştir. Danışma Meclisimizi katılımlarıyla onurlandıran AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a katılımları için teşekkürlerimizi sunuyor ve zat devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz.